Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, bu haftaki denememiz Bilim Anahtarı Yayınları'nın AYT bir Türkiye geneli 4. denemesi. Evet arkadaşlar, bunun matematik sorularını çözmeye çalışacağız beraber. Aslında bu soruyu 12 kadar çözmüştüm dün. İçine müzik katılmış, nereden geldi bilmiyorum. Onun için yeniden çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Haydi kolay gelsin bizlere. Evet, başlayalım. Birinci sorumuzdan arkadaşlar. İntegral. İntegral gelmiş arkadaşlar. Hemen çözelim. Şeklinde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Evet arkadaşlar. Buna göre gx fonksiyonunun minimum değeri için arkadaşım neresi olur o zaman? 1'den başlar. Neye kadar? 5'e kadar fx dx olur. Kaç değer alır? 1'den 5'e kadar 1 alır, 2 alır, 3 alır, 4'ü alır ve 5'i alır arkadaşlar. 5 değer alır. Geldim diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geldik. Soru gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Gerçel sayılar kümesi tanımlı türevlenebilir fx fonksiyonu için türevin fonksiyonu arkadaşlar. Fonksiyonun türevi verilmiş. Türev süreklidir diyor. Tamam. Geldim şuraya. Şuraya yapalım arkadaşlar. Bir türevde integralde şunu göstereyim. İntegralde bir fonksiyonun türevi varsa, integrali varsa, integralde türev varsa bu ne olarak dışarı çıkar arkadaşlar? Fx artı c olarak dışarı çıkar. Fonksiyonun kendisi olarak dışarıya çıkar. O zaman bu varsa hemen alıyorum limit h sıfıra giderken 1 bölü h burada dokunmuyorum. Sen nasıl fx olarak çıkarsın ama sınırlarım ne? 5 ile 5 artı h belirli integral olduğu için yerlerine yazarım. Limit h sıfıra giderken 1 bölü h f 5 artı h eksi f5 olur arkadaşlar. Sonra böyle de h var burada. Yanına yazarsam o zaman şu neydi hatırlayan var mı? Limit h sıfıra giderken f5 artı h eksi f5 bölü h türevi göstermez. Hangideki f5'teki türevi olur. Cevabınız Edirne gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şu konu soruya geldik arkadaşlar. Evet. O bakın arkadaşlar, bir integral var. İntegralde şurayı gördünüz mü? Şununla şunu gördünüz mü? Bu buraya eşit. O zaman şunu şöyle yazabilir miyim ben? 0'a 7 fx dx arkadaşım yazıyorum ben. 0 ile 4 fx dx artı 4'te 7 fx dx verir mi bana? Burası neymiş? O zaman 10 olduğunu gördüm buranın. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şurayı açıyorum. Hocam 0 ile 4 fx Dx artı 0 ile 4 x dx var burada. Artı 4 ile 7 fx dx artı 4'te 7 2 dx var. O zaman şunun toplamı neydi burası? 10 olduğunu göstermiştik. Evet, şu kadar göstermiştik. O zaman 10 artı integralini alırsam buranın x kare bölü 2 olur. Sınırlarım 0 ile 4 artı şuranın integralini alalım. 2x sınırlarım 4 ile 7. Düzenlememizi yapalım arkadaşlar. Evet, düzenlememizi yapalım. Evet. Şimdi geldim. 10 artı 4 yazdım. 16 bölü 2 0 yazmam gerekiyor. Artı 7 yazdım. Üst sınır 2 çarpı 7 eksi alt sınır yazdım 2 çarpı 4. Düzenlememizi yaptık. 10 artı 8 artı 14 eksi 8. Toplarsan 10, 18, 6 burası 24 cevabı karşına gelmiş olur arkadaşlar. Evet, alttaki sorumuza geldik. Şunu soruyor bize arkadaşım. Hangisidir diye. Şu bileşke fonksiyonunun türevi. Hemen bileşke fonksiyonunun türevini şurada alalım arkadaşlar. Şunun türevini alıyorum. G'nin türevi çarpı hx çarpı o hx'in türevi değil miydi arkadaşlar? G'nin türevi bak burada ve burası nedir arkadaşlar? Şurası G'nin türevinde x neymiş? Fx'miş. He, tamam. O zaman yerine yazıyorum. G'nin türevinde f fonksiyonunda hx çarpı hx'in türevi 3x kare olur. Bunun türevi aldım. Hx x küptü, yerine yazarsam f x küp cevabınız bu gelir arkadaşlar. Evet, geldik diğer sorumuza. Oo, oynattık kamerayı. Evet, geldim şuraya arkadaşlar. A ve B gerçel sayılar olmak üzere demiş. Fonksiyonun her noktası türevlenebilir bir fonksiyon olduğuna göre diyor. Türevlenebilir bir fonksiyon olduğuna göre arkadaşlar ne demektir? Önce sürekliliğine bak. Yani sürekli olması gerekiyor. Sürekliliğine bakalım arkadaşlar. Limitlerini sağdan ve soldan limitlerine bakıyorum. X yerine 1 yazdım. A artı 5 eşittir B eksi 4. Bu limitleri. Limitleri sağdan ve soldan limitleri. Türevini alalım. Sağdan ve soldan türevlerine de bakalım arkadaşlar. 2a x yerine 1 yazıyorum. Eşittir. Burası 3b eksi 4. Bu da türevi. Türevleri.
Sağ ve sol türevleri arkadaşlar. Şimdi burada iki tane denklem geldi karşımıza. Bu iki denklemi ortak çözüm yapalım beraber. O zaman A yerine ben B eksi 9 yazsam sıkıntı olur mu arkadaşlar? Olmaz. Altta A gördüğüm yere yerine yazma yazıyorum. 2 çarpı B eksi 9 eşittir 3B eksi 4. Düzenle 2B eksi 18. 2B eksi 18 eşittir 3B eksi 4. Sağa ve sola attım. Eksi 20 eksi 14 oldu. B'miz eksi 14 ise yerine yazarsam A eşittir eksi 14. A eksi 9'dan ne olur? Eksi 23 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şimdi şu sorumuza geldik. Güzel bir soru. Şuraya çözelim. Şunun türevini alıyorum arkadaşlar. Fonksiyonun türevi g'nin türevi x eşittir. Alıyorum, başladım ben. İçin türevi eksi 1 artı f fonksiyonun türevinde fx çarpı fx'in türevi. Bu bitti. İçin türevi bitti. Çarpı kendisi arkadaşlar. O da ne yapar? Eksi x artı f fof demiş şöyle ya. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, şuraya geldim. G'nin türevinde 0 diyor. 0 yazıyorum yerine burası. Eksi 1 artı burası 0 yazdım. F0 0 F türevinde 0 3 oldu. F türevinde 0 3 oldu. Kapat çarpı F'nin türevinde x'e 0 yazdım 0 F0 F0 0 0 0 geldi. Burada 0 oldu arkadaşlar. Düzenlemenizi yaparsanız 9 8 çarpı F0'ın türevi de 3 8 kere 3 24 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, geldik şu sorumuza. Evet arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Tamam, sıkıntı yok. Bu bir fonksiyonun türevi. Yani fonksiyon arkadaşlar. Fonksiyon verilmişse gördüğünüz mü şurasının teğet olan yerlerini? Evet, burada sıfırdır. O zaman burada ne var arkadaşlar? Türevlerin sıfır olduğu var. Yani f eksi 2'de 0, f2'de 0 olduğunu gördüm. O zaman fonksiyonun türevinde eksi 2 ve 2 x eksenini kesecek arkadaşlar. Eksi 4 kesmiş olmaz. Eksi 4 kesmiş olmaz. Şu eksi 2 kesmiş tamam olabilir. Bu olmaz. Bir de bu olabilir arkadaşlar. Peki buradan şeyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Nereden nereye geçiyor? Ekstremum noktalarına bakalım. Burada ne var? Eksiden nereye geçmiş? Artıya geçmiş. Bak, teğet çiziyorum. Teğet çizdim. Eksiden artıya geçmiş.
Türevde burası eksiyi gösterir, burası artıyı gösterir arkadaşlar. Eksiden artıya geçtiğini gördük. Evet. 2 nereden geçmiş? 2'ye bakalım. 2. Artıdan neye geçmiş? Eksiye geçmiş. Doğru mu? Artıdan eksiye. Evet, cevap Ceyhan olduğu gözüküyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Geldik diğer sorumuza. Evet. Doğukan'ın banka kartı üzerinde bulunan müşteri numarasının son 4 hanesindeki rakamlar silinmiştir. Doğukan'ın müşteri numarası rakamları farklı 7 basamaklı bir çift sayı olduğuna göre müşteri numarasını hatırlamayan Doğukan en çok kaçıncı denemede müşteri numarasını bulur diyor. Arkadaşlar bizim kaç tane rakamımız var? 10 tane rakamımız var. Neyini kullanmış? 302'sini kullanmış. O zaman ben ne var? Kaldı 1 kaldı, 4 kaldı, 5 kaldı, 6 kaldı, 7 kaldı, 8 kaldı, 9 kaldı arkadaşlar. Peki ben bunların ne diyor bizden? 4 tane hane daha bulmam lazım. Çizdim şuraya 4 hane. O zaman çift olmasını istediği için birler basamağına 4'ü yazabilirim, 6'yı yazabilirim, 8'i yazabilirim. Üçünden birini yazdığımı düşünüyorum ben. Üçünden birini arkadaşlar. Üçünden birini buraya yazdığımı düşünüyorum. Yazdım. Sonra biri gitti. Farklı olacağı için aynısını yazamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yazdım. Şuraya şöyle görmeye arkadaşlar. 6. Biri daha gitti. Geriye kaldı 5. Geriye kaldı 4. Çarparsanız arkadaşlar 6 kere 5 30 çarpı 4 120 çarpı 3 360 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, şimdi şu sorumuza geldik. Bir parabol sorusu. Bakın arkadaşlar. Şurasını gördünüz mü? Burası tepe noktası. Tepe noktasının x ne, b neye gösteriyorsa b'miz 0 olduğunu görüyorsunuz. Yani şu nedir? X'i. Şu ne? Y'yi kestiği eksen. B'miz burası. B'miz nedir? 0. B'miz 0'a eşit. Çünkü tepe noktası tam y ekseni üzerinde olduğu için B'miz 0 olmak zorunda. Şu A çarpanında x eksi r karesi artı k değil miydi? Şu x'i gösteriyor. Tamam, B'miz 0. A'mız aşağı doğru olduğu için kollar A'mız negatif oldu arkadaşlar. K'mız ne? Kestiği eksen burası olduğu için K'mız C'miz de sıfırdan büyük oldu arkadaşlar. Hangisi ise bu olacak. O zaman A'mız sıfırdan küçük, B'miz sıfıra eşit, C'miz evet arkadaşlar karşınıza gelmiş oldu. Evet, şu sorumuza geldik arkadaşlar. Logaritmayı soruyor. Şuradan yazalım. Evet, 25x demiş. Ben 5x'e ne diyelim? A dersem arkadaşlar 2 çarpı A kare eksi A eşittir 3. Gördünüz mü? Sonra düzenleme yapıyorum. 2A kare eksi A eksi 3 eşittir 0'dan. Çarpanlara ayırma yapıyorum. 2A'ya A. Şurasına geldim. Eksi 3'e 1 dersem çarpı çarp Gördünüz mü arkadaşlar? Çapraz çarpıyorum, yani 2a eksi 3 çarpı a artı 1 eşittir 0 oldu mu? O zaman benim a eşittir eksi 1 burası olamaz. Çünkü a eksi 1 olamaz arkadaşlar. Çünkü burada pozitif bir değer geleceği için a eksi 1 olamaz. O zaman a'ya geldim. A eşittir. Burayı sıfırlıyorum. 3 bölü 2 geldi. A'mız 3 bölü 2'ymiş. Düzenliyorum. Artık şurada yerine yazacağım. Yani 5 üzeri x ne eşitmiş? 3 bölü 2'ymiş. Her tarafın logaritmasını al dostum. Log 5'ini aldım. Hatta şurada alalım. Log 5 5 üzeri x eşittir. Log 5 3 bölü 2 oldu. O zaman x neymiş arkadaşlar? Direktmen buymuş. Log 5 cevabı geldi. Bakın arkadaşlar, yine güzel bir soruya geldik. Şekilde verilen çark 8 eşit bölmeye ayrılmıştır. Bölmelere 1, 2, 3, 10, 12, 18, 20 ve 24 sayılar yazılar iki kez çevriliyor diyor. Bakın arkadaş, iki kez çevriliyormuş. Tamam, buna göre okun çevirmede gösterdiği sayının birinci çevirmede gösterdiği sayının tam katı olması olasılığı. Tüm durum bulalım beraber. Tüm durum nedir arkadaşlar? Tüm durumu bulalım beraber. Tüm durum nedir? Ben bu çarkı çevirdiğimde 8'inden biri gelmeyecek mi? Çarpı. Tekrar ikinci kez bir şart sunmamış bana. Bir daha gelmeyecek mi 8'de biri? O zaman tüm durum ne oldu? 64. Geldim istenilen duruma geldim. İstenilen durum ne istiyor bizden? Durum diyeyim şuraya. Çevirdim mesela ben 1'i çevirdim. 1 hepsinin tam katı değil mi? 2 tam katı 1'in, 3 tam katı, 10 tam katı, 12 tam katı. O zaman 1 için kaç durum gelir? 1 için 8 durum gelir. 2 için 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 için arkadaşlar sayıyorum. 1. Kendisi de dahil çünkü. 1, 2, 3, 4. Geldim. 10 için 1, 2, 10 ile 20 var. 2 durum var. 12 için 1, 2 durum var. 18 için başka bir kat yok. Bir tane var. Şuraya geldim. Diğeri 20 için bir durum var. 24 için bir durum var. Toplarsam 8, 14, 18, 20, 22, 23, 24, 25. İstenilen durumda 25. Olasılığım neydi arkadaşlar? Olasılıkta P X olasılığı diyelim. O zaman istenilen durum bölü tüm durum değil miydi arkadaşlar? 25 bölü 64 cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Anlaşıldı. Şöyle şöyle görün. Evet, geldim şu sorumuzu arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığım zaman arkadaşlar bu negatif çıktığına göre bura pozitif olmak zorunda. O zaman C'miz neymiş arkadaşlar? C'miz hatırlayın sıfırdan küçük olmak zorunda. Şurada negatif çıkamaz, artı olmak zorunda. A'mız sıfırdan küçük. B'miz zaten pozitif olduğunu gördüm. İşaretten inceledim. Bakın arkadaşlar, burası negatif çıktığına göre o zaman içerisindeymiş, negatifmiş. O zaman şöyle 2, A bölü E çarpı taraf tarafa çarpıyorum arkadaşlar. Çarpı. Burası negatif çıktığı için eksi B bölü 3C çarpı C bölü A eşittir. Şurayı çarpıyorum. Eksi 5C çarpı eksi 3A şöyle gösterelim. Çarpı 4B. Çarpalım. A'lar gitti, C'ler gitti, B'ler gitti. Eksi A eksi artı oldu. Burası ne oldu? 2 bölü 3 oldu arkadaşlar. Şuraya geldim. Eksi 5 çarpı eksi 3 15 çarpı 4 60 çarpan da A çarpı B çarpı C oldu. Evet, düzenlemenizi yaparsanız 60 buraya bölme olarak geçer ve sadeleştirince şöyle 30 oldu. 30 buraya atarsam 1 bölü 90 cevabı gelmiş oldu arkadaşlar. Bu da buydu. Evet arkadaşlar. Evet, fonksiyon 13. sorumuza geldik. Fonksiyonun grafiği vermiştir. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor bize. Hemen geliyorum. Eksi 2'miz, eksi 2'ye nereden gel diyor? Sağdan gel. Eksi 2 nerede? Burada. Sağ neresi? Aha burası arkadaşlar. Sağdan geliyorum. Arabam burada düğüt geliyor arkadaşlar. Nereye doğru geliyor? 3'e doğru. Ama 3'ün ne? Hangi tarafından? Üst tarafından geliyor. O zaman şurası ne oldu? F fonksiyonu 3'e sağdan geldi. Hemen geliyorum. 3'ü bul. 3'e sağdan gel. 3'e sağdan gelirse ne göster? 3'ü gösterdi. Evet arkadaşlar, doğru oldu. Bu birincisi doğru. Geldim ikincisine arkadaşlar. F şöyle göstereyim ben. F ne istiyor bize? 1'e soldan gel diyor. Gelelim bakalım. 1'e soldan gelsem 1 burada. Soldan gelirsem nereye geldi? 5'e geldi. 5'in neresinden geldi? 5'in neresinden geldi? Altından geldi. Evet, 5'in altından geldi. 5'i bulalım. 5'in altı 5 burada. 5'in altı nereye gitti? 5'e gitti. Evet, bu da 5 oldu. Bu da doğru arkadaşlar. Şuraya geldim. F şuraya şöyle direkt ben bakıyorum. Eksi 2'ye soldan geldi. Eksi 2 burası, soldan geldim. Hop 1'e geldim. 1. Şurası 1 oldu. 1'in neresinden? Sağ, solundan. 1'in solundan geliyorum arkadaşlar. 1'in solundan gelsin nereye gösterdi? Evet arkadaşlar. Eksi 2'ye nereden gel diyor? Eksi 2'ye soldan gel diyor. Evet, eksi 2'ye soldan geldim. Eksi 2'ye soldan geldim. 1'in altından geldi. Evet, 1'in altından. Evet arkadaşlar, 1'in altından geldim. 1'in altı neresi? Şurası. Pardon, şurayı anlaşmışız. Solundan gelmiş. 1'in altı burası. Geliyorum. Ne? 5'e geldi. Burası 5 olacak arkadaşlar. F 1 eksi eşittir. Ne oluyor? 5 oluyor arkadaşlar. Bu yanlış. O zaman 1 ile 2 doğru olarak gelmiş olur. Geldim diğer sorumuza arkadaşlar.
Dik koordinat düzleminde fx verilmiş. Bakın arkadaşlar, bu tip soruları çözerken önce A'yı ve B'yi bulalım. Önce şunların. Şurası 4'e 0 noktası. Şu nokta 5'e 1 noktası. Bu noktaları fonksiyonumuzu yerine yazalım arkadaşlar. Yazalım. X'in yerine 4 yazıyorum. Y eşittir logaritma A tabanında 4 eksi B eşittir 0. Buranın 0 olması için logaritma A tabanında 1 ne eşitti? 0 değil miydi? O zaman buranın 1 olması lazım. O zaman B'miz 3 oldu. B'miz neymiş? B eşittir 3 oldu arkadaşlar. B tamam. B'yi buldum. Sonra geliyorum ben şurada. Şurada sıkıştıralım. Logaritma A tabanında artık şeyi buldum. Ben x eksi 3 B'yi buldum. Şimdi geldim x yerine 1, x yerine 5, y yerine 1 yazıyorum. Eşittir y değil miydi? X yerine 5 yazıyorum. Logaritma A tabanında 5 eksi 3 çarpı eşittir 1 miydi? 5'e 1. O zaman 5'ten 3 çıkarsa 2. 2 tabanda 2 olmak zorunda. A'yı da buldum ben. A'mız da 2'ymiş. Tamam. O zaman ben fonksiyonu buldum. Fonksiyon bayağı uzun çıkacak bu soru arkadaşlar. Şu boşluğa yazsam olur mu? Şu boşluğa yazalım arkadaşlar. Şöyle oldu fonksiyonumuz. Logaritma 2 tabanında x eksi 3 oldu. Kim bu? Fx fonksiyonumuz oldu arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tamam. Dikkat edin. Ben şuraya geldim. Şu fonksiyonumuz şurada gözüküyor mu? Evet. Şu fonksiyon şurada. Tam gözüküyor mu? Evet. Şunu şuraya gördüm arkadaşlar. F fonksiyonu x yerine gx yaz diyor. Gx yazalım. Evet arkadaşlar, logaritma 2 tabanında gx eksi 3 eşittir x eksi 1'miş. Tamam. Bu da tamam. Bunun kalbini sök, 2'yi sök, bunun altına at. O zaman gx eksi 3 ne oldu? 2 üzeri x eksi 1 oldu arkadaşım. O zaman gx ne oldu? 2 üzeri x eksi 1 artı 3 oldu arkadaşlar. Evet. Bunu buldum ben. Şimdi fonksiyonun tersini bulacağım ben arkadaşlar. Fonksiyon aslında şey de bulabilirdik. Direkt ben şuradan gx'in tersini vurarak da yapabilirdik. Neyse, önemli değil. Buradan devam edelim. Evet, şimdi bunu buldum ben. Tersini istiyor bizden arkadaşlar. Neydi hatırlarsanız ne yapıyorduk? X'in yerine y, y'nin yerine x yazarak denklemi buraya y yazıyorum. X yazıyorum. Eşittir 2y eksi 1 eksi artı 3. O zaman x eksi 3 oldu mu? X eksi 3 eşittir 2 üzeri y eksi 1. Her tarafın logaritmasını aldım. Logaritma 2'sini aldım. X eksi 3 y eksi 1 oldu. Bunu atarsanız arkadaşlar logaritma şuraya yazayım. Logaritma 2 tabanında x eksi 3 yer yok arkadaşlar. Artı 1 eşittir. Fonksiyonun tersini bulmuş olduk. Tamam. İşte bu. Bu da şu cevabı gelir arkadaşlar.
Evet, geldik şuraya. Arkadaşlar soruya yer vermemişler ya. Minel her gün kumbarasına bir önceki gün attığı paranın 20 kuruş fazlası kadar para atıyor arkadaşlar. Minel kumbarası boş iken ilk gün kumbarasına 1,3 TL atmış. 1,3 ile başladık arkadaşlar. Minel bir ay sonunda kumbarasında biriken miktara bak. Minel ilk gün diyor. İlk gün attı. Geri kaç gün kaldı? 29 gün kaldı arkadaşlar. Kaç atıyormuş her gün? 0,2 lira. Çarpı K dersem ben burasına buna göre 1,3 çarpı artı 0,2 K. Ama kaç gün var arkadaşlar? K eşittir 0'dan 29 olmuş olur arkadaşlar. Cevabınız ne olur? Denizli olmuş olur arkadaşlar. Cevabımız gelmiş olur.